Selam dostlar. Biraz Tyon farmı yapayım dedim. Şurada bu seri mi veriliyor bilmiyorum da. Onu deneyeceğim. Şu flash'ımı basayım. Daha sonra TS'mi basayım. TS'yi basmamın sebebi biliyorsunuz saati ölçmek için. Haybiye saat yazmaya gerek yok. Üzerimizde 58K para var. 50 tane de kitap var. Şeye bakalım. Lootumuz 500'eymiş. Onu çoğaltırız, azaltırız. Bakalım burası ne atıyor ne atmıyor. Merak ettiğim slotlardan birisi. Hazır levelimiz de düşük. Bir deneyeyim dedim. Öyle deneye deneye gideceğiz işte dostlar. Ezik farmları yapa yapa. Tion'un levelini bilmiyorum. Kaç leveldir? MS atar mı atmaz mı? Onu da bilmiyorum. Deneyerek göreceğiz. 55 leveldeyiz. Coin alıyoruz. Coin'den yana sıkıntı yok. Ben dönmeye devam edeyim dostlar. Görüşürüz. Tion'larda ilk yarım saatimiz bitti dostlar. Ne kadar çöp aldım. Yarım saatte doldurmadı bile. Şöyle bir RPR'mi yapayım. Ondan sonra satışımızı yapalım üstümüzdeki itemleri. Bir tane MPR geldi de durability'si az, 10.000. Buradan da bir 50K aldık. Yarım saatte 18 tane Tion mid, 263K para almışız. 54 tane de bundan. İç açıcı bir slot değil gibi geliyor ama bakalım deneyelim. Madem başlamışız. Deneyelim, bitirelim. TS'miz bitti dostlar. Onu gösteremedim. Sevimiz de bitti. Bir saatlik Tion farmı bitmiş oluyor. Üzerimiz bu şekilde. Şu Tion mitleri bir satayım bakayım. Ne verecek ne vermeyecek hep beraber görelim. Tion mitleri satacağım. Hepsi birden satılıyor mu acaba? 36. Şuradan item diyelim. 360K para geldi. 756K. Bir de town atalım. RPR'mizi yapıp toplamda ne kadar kazanmışız? Bir saatte ona bakalım. Aslında seri görev Tion mitleri satmak da aslında o kadar kötü bir şey değilmiş. De işte şunları da satacağım. Hatta şuradan 100 tane satayım. Şunları da sat. Şunu da sat. Hepsini sat.
Bir saatte aldığımız para 914K dostlar. Bu slot yapılır mı? Yapılmaz tabii ki. Başka slotları deneyelim. Bakalım neler alacağız, neler almayacağız. Seri görev yapmak istiyorum dostlar. DTK ve DTS çift slot döneceğim. Biraz level alalım. Bakalım bunu nasıl kesiyorum ben ya. Onu da bilmiyorum ki. Seri kesiyoruz mu? Kesiyoruz. Bakalım DTS'ye gidebileceğiz mi? Bunları kestikten sonra. Yok. Çift slot yapamıyoruz. En güzeli o zaman DTS'de devam etmek. Ben biraz seri görevle level alayım dostlar. Gerçi burayı da seri kesemiyoruz da. DTS'yi bitirdik. Şimdi Dragon Toht'a geçtik. Dragon Toht Knight. İkisini bir yapacağım ya. En güzeli. İlk turu bitirdik dostlar. İlk turumuz bitti. Şimdi görev verelim. Levelimizi alalım. Şuradayken bir harpi deneyeyim ya. Bakayım. Kesebileceğim mi? Boss mu kesiyorsun be? STR Priest olsa çoktan devirmişti. AT. Bize çok güçlü geldi. Olmuyor. TS'miz bitti dostlar. Bir saatimiz de bitti. TS'mizi bitirdik dostlar. Şunları da satalım. 960 kalsın.
Hiçbir şey yani. Boş bir farm oldu. Ruahue buldum. Artı sıfırı 1 mi? 12,5 GB. Vay anam vay vay vay. Biz burada nasıl yapacağız Ruahue? Artı sıfırı böyleyse artı 7'si falan. Aman Allah'ım. Bazı pazarlar açmıyor ya. Niye açmıyor ki? 600 mü? Ben şu şeye bakayım da Pontrus Ring'e falan. Dostlar Pontrus Ring 19 GB. Vay anam vay. 19 GB'yi ben nasıl alacağım? Toparlayacağım da gideceğim alacağım itemleri. Bir de silah da pahalı. Ruahue de çok pahalı. Biraz grillerde takılayım dostlar. Farm yapalım. Tek slot yetiyor bana. Üçüncü slota gerek yok. 56 level olduk. Seri görevlerle. Aslında çift slota gelip geçebilirim diyordum da. Bakayım şurada kimse yoksa şuraya geçeyim. Tabii ki var. Neyse burada takılalım ya. Üstümde para yok. 48K param var. Gerçekten Int Priest itemlerini görünce beynimden vurulmuşa döndüm ya. Bu nedir abi ya? Ne satıyorsunuz ya? Üzerimiz doldu dostlar. Kaç dakikada dolmuş? 45 dakikada dolmuş. Vay. Şunları bir satalım. Bu sefer azalttı gibi çöpü. Aynen çok azalttı ya. Şunu kullanırız aslında 18.000. Aman salla gitsin ya, ya da dursun. 790K. 794K para kazanmışız. Vay anam vay. Bu saldık dostlar bir tane. Dakikamız kaç? 2 dakika kalmış bir saatin bitmesine. Bir saatimizin bitmesine 3 saniye kalmış. Aa, TS ha, şimdi bitti. Ben de diyorum niye zaman şöyle yanıp sönmüyor. Bir ton atalım, gate atalım yani. Üstümüzü satalım. Bu kadar paramız var. Grill güzel aslında ya. Bu satmasa bile güzel mi acaba?
Şunları da satalım. Şunu da satalım. 1M para kasmışız. Bir tane de busumuz var. Grilllerden gene busumuzu kıtladık. Güzel. Bunun yerine bunu taktım. 18.000 durability, 17.000 durability. İkinci saat yapar mıyım bilmiyorum, bakayım. İkinci saatimize geçiyoruz dostlar. 10 tane fazladan disk flash aldım. Çünkü %97'yiz. Biraz daha serileştik gibi keserken. 56 level. Yok. Aynıyız gibi ya. 57 olalım bakalım. İkinci slota geçebileceğiz mi? Geçiyoruz. De yaratık kaldı mı kaldı. Yine tek slot. Olsun, iki slot yaparız ya. Bir tane fazla kesebilirsek keseriz. Dostlar, Roha Uve çok pahalı ya. Felaket derecede pahalı bir itemmiş. Nasıl alacağız onu bilmiyorum. Alabilir miyiz onu da bilmiyorum. En kötü şey yaparız ya. Artı 8 Smith Hammer ya da Quest artı 7 yaparız. Günlük görevlerle. Başka çaremiz yok. Ruave bizim için zor. Şu aşamada bilmiyorum. Gerçek fiyatı o mudur onu da bilmiyorum da. Tok satıcı mı acaba? İlerleyelim de biraz daha bakalım. Önce bir 63 level olalım. Sonra günlük görevlerle ilerleriz. İkinci TS'miz de bitti. Şurada yanıp sönmedi. Hiç fark etmedim ya. Allah Allah. Şu üstümüze gelenleri bir de bir satalım. Bu alamadık. Bu olmayınca burası olmuyor gibi ya. Neyse 2M 1M de buradan kasmış olduk. Devam edelim. Üçüncü TS'miz yani üçüncü saatimize geçeceğiz dostlar.
Ya bus olmayınca bu slot yapılacak gibi değil ama olsun, en azından exp kasıyoruz ya. Bir saatte %15 95 kasmışız. Oradan da vardı. Yani %18 falan, %17 exp kasılabiliyor burada. Yani 4 saatte sanırım level alırız. Benim amacım hem farm hem level kasabilmek. 70 level olana kadar itemleri hazırlayabilirsek güzel. Bu TS'miz de bitti. 3. saatimiz de bitti. Satalım şimdi. Ya makinem çok donuyor ya. Şeyi açtığım zaman. Kayıt programını açtığım zaman bilmiyorum, saniyelik donuyor. Bu saatte de bayağı bir azalttı malzemeleri ya. Baksanıza. 3M'yi bile bulamadık. 4. saate geçer miyim? Şuradan bir TS alayım da. Tek tek alıyorum çünkü üzerimde yer yok. O yüzden tek tek alıyorum. Yoksa toplu şekilde alırım. Hem de üstümü de görmüş olun. İki busum burada. 4. TS'mizi basacağız. 4. saatimizdeyiz. 4. saatimizi oynayacağız dostlar. Droplar hiç iç açıcısı değil yani. 2 milyon 700 kasmışız. Neyse biraz daha takılalım da. Vallahi böyle giderse bırakırım bu slotu ya. Droplarını mı düşürdüler, ne yaptılar? Anlamadım ki. Bayağı bir düşük yani, düşmüş. Neyse ben devam edeyim dostlar. Bir gelişme olursa açarım. 4. saatimizde bu şekildeydi dostlar. 3 milyon 954 paramız var. Bir tane buz MS aldık dostlar. Bir tane MS aldık. 5 saattir buradayım. Bu 5. TS'm. 43 dakikam kalmış bitmesine. Bir tane bus aldım. 4M paramız var. Şunları da satayım bari sizle beraber ya. Madem gelmişiz. MS gelmiş. Açmışız videoyu. Şuradan bir RPR'mizi yapalım.
Ben devam edeyim dostlar. TS'mizin bitmesine 8 saniye kaldı dostlar. Şunu da keselim. Ondan sonra 5 saatlik farmımızı bitirelim. Bitti. 5 saatlik farmımız bitti dostlar. Bakalım ne kasmışız ne kasmamışız. Bugün bayağı bir kötüydü slot. Dostlar 5M para kasmışız. Şuradan kitabımızı da tamamlayalım. Kaç? 32 yapalım. Aldım geldim, aldım geldim. 5M para kasmışız. Saatte 1M. Bir tane buz. 2 tane MS olması lazım. Ya da bir tane MS. Tam hatırlamıyorum. 5 saatlik grill farmımız da bu kadardı dostlar. Kasamıza bakalım. Bir de pazara geçeyim ben. Takıma kalayım. Takıyı da yapalım. 2 tane takım eksik. Şu anda onları yapmaya çalışacağım. 8 milyon 200 burada var. Şunu da şuraya attık mı? 3 tane busumuz var. 12 milyon paramız var. Yani 12 milyon 996. 13 M paramız var. Ben şimdi bir pazara geçeyim. Bakayım takı alabileceğim mi? Çok da didiklemenin bir anlamı yok. Şuradan bir PRM alayım. 4 milyon 250. Küpemizde White Silver Ernik alacağız dostlar. Int 5. Tamam. Takı işimizi hallettik gibi. Şunları çöpe. Şunu da çöpe. 5 milyon 190 M paramız kaldı. Ben geçeyim madene dostlar. Bir de kapanış konuşması yapalım. Değerlendirmemizi yapalım. Kazmamı alayım. Hem de şeyi de görün. Kasamı. 3 tane buz, 44 tane küçülme keki var. Ivır zıvırlar var işte dostlar. Şu kitabımı da koyayım. Şu Golden Matlock'u da takalım. Tamamdır. Bu bölümün de sonuna gelelim dostlar. Takılarımızı tamamladık. Şimdi madene geçeceğim zaten. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 50 level olduk. 5 milyon 185'te paramız var. Bir tane Magic Bag alırsam şu MS'leri koyarım. Kasam biraz rahatlasın. En azından şunları da koyabilirim diye düşünüyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.